Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte marketten mega paket açacağız. Gördüğünüz gibi. Yukarıya bakın şuraya. 4210 elmasımız var. Marketten bu mega paketten açacağız. İşte mega paketimizi açmaya başlıyoruz. Elmaslar akınca. Bu kadar mıydı yani arkadaşlar?
Ama Mystic Panda'nın 38 tane kaldı.
Arkadaşlar bugün yanımda da abim var. Yok biz kere para aldık.
Evet. Bak.
Allah. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane daha açıyoruz. Tamam. Açın. Oy.
8 mi gördün?
Arkadaşlar Oktay abim aslında yanımda olmayacaktı. Payoksa yeteneği onda yok. Bende var.
Artı 8 miydi Payikso? 6. Oha, çok iyi.
Oktay abi sen niye yanıma geldin?
Payikso'yu merak ettim çünkü.
Allah! Göremiyoruz ki. 2610 tane altın.
Bu üçüncü paket.
Payıksa ver ya. Payıksa istiyor.
Oo, şeyi de al. Mystic Panda'yı aldın herhalde.
Bir tane daha açınca alıyor herhalde.
Hayır hayır, aldın. Bak şimdi kaç olacak Mystic Panda?
Oy, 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 oy.
Evet bak. Bak iki tane kaldı. Oo, bunu yükseltebilirsin artık.
Ama ne kadar istiyor ki?
Çok istiyorum.
Geriye elmas bırakalım bence çünkü onu güçlendirmek için parayla şey alalım.
Hayır hayır, güzel bırakabilirsin.
Arkadaşlar beni oyunda bulmak istiyorsanız oyunda adım Psikomani 06.
Oo tamam, Mystic Panda'yı aldım bu kez.
Hayırsa yetenek çıksın.
Çıktı zaten iki tane.
Hani burada yok.
Ben görmedim, ben gördüm. Az öncekindeydi. Bu ne? Bu işe yaramaz. Astrobot niye çıkıyor ki? Bu da.
Bunlar gereksiz ya. Değil mi?
Bana yine karakterler lazım.
Bir tane daha açalım. Kalanı da.
Arkadaşlar para alacağımız da gösteriyor. Bu arada yavaş yavaş açıyorum ki görün.
Of!
Bak ne vuruyorsun kafama?
Aa, Kayısı'yı güçlendirebilirsin.
Elmas var mı?
Evet, şuradan birisini
Telefon şarjına bakıyorum çünkü kaydederken bitirelim ona göre azsa.
Kayısı'nı
Şimdi kalanı para alacağız. 202 ana. Allah mısın?
Yok, bir tane ondan al bence.
Tamam, kaç para istiyor?
Neyi yükselteceksin sen?
Kaç para istiyor? Ne istiyor?
Çok para istiyor. Yetmiyor. Ben dedim sana hepsini harcama diye.
Allah. <laughs> He he.
Tamam, şimdilik 100.000 al. Bunları da alırız. Evet. Bir 20 elmas daha alalım bir yerden. Bir tane daha alalım bundan. Ne diyorsun? Okey. Çık buradan. Şuradan girebilirsin. Şurada Ha, kaç? 10 elmas daha lazım. Nasıl bulabiliriz? Ben hemen söyleyeyim sana. Tekrardan şuradan karakterler nerede?
Görevler.
Buradan girelim. Evet. Burada çeşitli olanlardan. Mesela şu. Yanındakini mi? Evet, bunu al sen de çık hemen. Tamam, şu an ikinci paketi de alıyoruz.
Para mı?
100 elma, 100 para daha alıyoruz. Evet. Evet.
Oyun yapımcısı şu an çok şaşırdı bu videoyu izliyorsa.
340 bin oldu. Bayağı yaklaştı.
Arkadaşlar takıma katılmak istiyorsanız takımın adı Power.
İkinci sıradayız şu anda.
Zümrütlikteyiz. Aslında değil ama düşmek istedik. Uy ne kadar zenginim. Beni oyunda bulmak istiyorsanız oyuncu adım Psikomani 06.
Ekranda görüyorsunuz zaten yazıyor. Hepinize teşekkür ediyoruz. Videomuzu izleyip, beğenip, like atmayı, yorum atmayı unutmayalım.
Bay bay.
Baş baş.
<laughs>